Merhabalar değerli takipçilerim. Gülay'ın Mutfağı YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün Türk mutfağının geleneksel lezzetlerinden biri olan, hem göze hitap eden hem de lezzetini oldukça beğeneceğiniz kadınbudu köfte tarifi paylaşacağım. Lezzetli ve doyurucu kadınbudu köfte tarifimi eminim sizler de çok beğeneceksiniz. Gülay'ın Mutfağı YouTube kanalımda mutfağa dair daha birçok tarif bulabilir, abone olup bildirim zilini açarak yeni videolarımı takip edebilirsiniz. Kadınbudu köfte tarifimiz için öncelikle yarım su bardağı pirinci yıkadıktan sonra bir tencerenin içerisine alalım. Üzerine iki su bardağı kaynar sıcak su bırakarak pirinçler suyunu tamamen çekinceye kadar haşlayalım. Pirinçler haşlanırken içerisine bir çay kaşığı tuz ilave edelim. Pirinçler tamamen suyunu çektiğinde yeterince haşlanmış olacaktır. Haşlanan pirinci soğuması için bir kasenin içerisine alalım. beş yüz gram kıymayı ikiye bölerek yarısını bir tencerenin içerisine alalım. Kalan yarısını da çiğ olarak ayıralım. Üzerine iki yemek kaşığı kadar zeytinyağı gezdirdiğimiz kıymamızı kavurmaya başlayalım. Kıymamız kavrulurken yavaş yavaş rengi değişmeye başlayacaktır. Öncelikle kıymamız suyunu biraz salacaktır. Suyunu tamamen çekinceye kadar kıymayı kavurmaya devam edelim. Bu arada bir orta boyda kuru soğanı minik minik olacak şekilde doğrayalım. Kıymamız suyunu bırakmış arkadaşlar, gördüğünüz gibi suyunu tamamen çekinceye kadar kıymayı kavurmaya devam edelim. Kıyma suyunu çektikten sonra şimdi içerisine minik minik doğradığımız soğanları ilave ederek kavurmaya devam edelim. Soğanlar tamamen yumuşayıp pişinceye kadar kıymayla birlikte kavurmaya devam edelim. Soğanlar yumuşayıp piştiğinde köftemizi hazırlama aşamasına geçebiliriz. Ayırdığımız iki yüz elli gram çiğ kıymanın üzerine soğanlarla birlikte kavurduğumuz kıymalarımızı ilave edelim. Köfte harcımıza haşladığımız pirinçlerimizi ekleyelim ve bir diş sarımsak rendeleyelim.
Bir adet yumurta ilave ettiğimiz köfte harcımıza iki yemek kaşığı da un ilave edelim. Baharat olarak bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı tuz ve bir tatlı kaşığı da kırmızı biber ekleyelim. Köfte harcımızı tüm malzemelerimiz birbirine karışıncaya kadar yoğuralım. Kadınbudu köfte tarifimiz için kullandığım tüm malzemeleri açıklama bölümüne yazacağım arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz ve açıklama bölümüne bıraktığım linklere tıklayarak diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip edebilirsiniz. Hazırladığımız kadınbudu köfte harcını en az bir saat kendini çekmesi ve dinlenmesi için buzdolabında bekletelim. Kadınbudu köfte harcım iyice dinlendi arkadaşlar. Şimdi köftelerimize şeklini vermeye başlayabiliriz. Köfte harcından yumurta büyüklüğünde parça kopararak elimizde yuvarlayalım. Üzerine biraz bastırarak köftelerimize hafif oval bir şekil verelim. Kadınbudu köfte lezzetli olduğu kadar bol protein ve kalsiyum bakımından zengin olduğu için sağlık açısından da çok faydalıdır arkadaşlar. Kadınbudu köftemiz sulu bir köfte olacak arkadaşlar. Ben çok kuru olmasını istemediğim için orta yağlı kıyma kullandım. Köftelerimizi bu şekilde hazırladık. Şimdi kızartma aşamasına geçebiliriz. Köftelerimizi kızartmadan önce bir tabağa iki adet yumurta kırarak çırpalım. Diğer tabağa da galeta unu bırakalım. Hazırladığımız köftelerimizi önce galeta ununa, daha sonra yumurtaya bulayarak bir tabağın içerisine alalım ve daha sonra kızgın yağda arkalı önlü kızartalım. Köfteleri kızartmadan önce yağı iyice ısıtalım arkadaşlar. Kızgın yağda köftelerimizin her iki tarafını iyice kızarana kadar kızartmaya devam edelim. Kadınbudu köfteyi ister sıcak olarak ister soğuk olarak tüketebilirsiniz arkadaşlar. Genellikle patates püresi ile servis edilen kadınbudu köftenin ağızda dağılan yumuşacık kıvamını eminim çok seveceksiniz.
Köftemiz yumurtaya bulandığı için hafif saçaklı bir görünüm oluyor arkadaşlar. Arkalı önlü iyice kızarttığımız kadınbudu köftelerimizin fazla yağını çekmesi için havlu kağıt serili bir tabağın içerisine alalım. Türk mutfağının meşhur lezzetlerinden severek ve beğenilerek tüketilen kadınbudu köfte tarifini hızlı bir şekilde anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videolarımın devamının gelmesi için lütfen beğen butonuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayalım. Kadınbudu köftelerim çok güzel oldu arkadaşlar. Mutfağımı nefis kokular sardı. Görünümü kadar lezzetini de çok beğeneceğiniz kadınbudu köfte tarifimi kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Gülay'ın Mutfağı YouTube kanalımda mutfağa dair daha birçok tarif bulabilir, abone olup bildirim zilini açarak yeni videolarımı takip edebilirsiniz. Yumuşacık kıvamı ile kadınbudu köfte tarifimi yapan, deneyen, yiyen herkese şimdiden afiyet şifa olsun.